beş, altı, yedi, sekiz. Evet, o zaman e, cevap E şıkkı. Tamam, doğru. Ay ya birazcık da saat geç olmuş ya, okula geç kalacağım ben. Of ya, yeni evimize taşındık. Yeni okula başlayacağım. Çok değişik bir duygu olacak. Yeni okula başlayacağım. Acaba hiç arkadaşım olur mu? Arkadaş da istemiyorum. Çünkü babamın işinden dolayı sürekli ev değiştirip duruyoruz. Ya bu yüzden de arkadaşlarımı kaybedip çok üzülüyorum. Bir önceki sitemizdeki çok güzel arkadaşlarım vardı ama burada bilmiyorum yani. Gene arkadaş edinirsem gene özleyeceğim onları. Gene taşınacağız çünkü. Ay şuraya da paralar saçılmış. Şunları da toparlayayım hemen. Hı, kasayı da kapatayım. Heh, en iyisi okula gideyim.
Kardeşim geç kalıyoruz okula hadi.
Tamamdır. Anne baba ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Ha, tamam, her şeyi yaptım şuradan.
Ben de kapıyı kilitleyeyim. Heh, gel kardeşim.
Ee, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan.
Ana! O kız da kim? Merhaba, günaydın.
Cevap B. Merhaba, günaydın. Ben okula gidiyorum.
Şey
Merhaba.
Merhaba, şey, sen yeni taşınan kız mısın acaba?
Evet evet ben yeni taşınan kızım.
A, ben Aleyna, bu da kardeşim Bilge. Senin adın ne?
Benim adım Wednesday. Memnun oldum. Görüşürüz. Ay.
A, ben de memnun oldum. Anam niye kaçtı ki bu hemencecik?
Ay ne kadar güzel.
Wednesday, Wednesday.
Efendim.
Şey, istersen okula giderken beraber gidebiliriz. Evlerimiz çok yakın.
Yok teşekkür ederim. Benim acele etmem lazım. Bay bay.
Ana! Arkadaşlar günaydın, günaydın. Wednesday, Wednesday.
Efendim.
Şey, bir saniye bekler misin? Bak buradaki istersen seni mahalledeki arkadaşlarımla tanıştırabilirim.
Sonra okuldan sonra tanışırız. Geç kalacağız.
Tamam. Ana geç kalıyoruz arkadaşlar gerçekten de. Hadi gidelim.
Of of ya.
Ay!
Of ya.
Wednesday.
Şimdi arkadaşlara da ters gelmek birazcık abartı oluyor ama ben ne yapacağım ki? Arkadaş olursak daha çok üzüleceğim. Gene taşınacağız çünkü. Gene gene gene. Ay neyse.
Aman. Arkadaşlar okula geldik.
Burası galiba yeni okulum. Annem göstermişti. Heh. Tık tık tık.
Hıh.
Hocam girebilir miyim?
Öğretmenim.
Tık tık tık.
Girebilir miyiz öğretmenim?
Tık tık tık.
Girebilirsiniz.
Heh.
Tamam girelim. Allah.
Merhabalar, ben bu okulda yeniyim. Sınıfta yeniyim de nereye oturacağım?
A! Merhaba, merhaba.
Öğretmenim, yeni bir arkadaşımız var.
Bu
Benim yanıma oturabilir mi acaba? Benim yanım boş.
Boş mu? Tamam, oturabilirsin.
Hı, tamam.
Ay, tamam.
Evet.
Öğretmenim, öğretmenim.
seksen beş, beş.
Efendim? Efendim, efendim?
Yeni yeni gelen arkadaşımızı sınıfa tanıştırmayacak mısınız her zamanki gibi?
Tamam, tanıştırayım. Evet çocuklar, evet çocuklar.
Tamam.
Beni duyuyorsanız zıplayın. Zaten duyuyorsunuz da zor.
Iıı, duyuyoruz öğretmenim ya.
<chuckles> Sınıfımıza yeni birisi geldi.
<chuckles> Öğretmenim.
A,
Hı hı.
Wednesday, tahtaya çıkman lazım Wednesday.
adı neydi? Adı ne?
Wednesday benim adım.
Ha, ad a adı Wednesday.
Wednesday.
Ve bu yeni arkadaşımız. Evet, tanıt kendini hadi bakalım.
A, memnun olduk. Hoş geldin Wednesday.
<chuckles>
Merhaba, benim adım Wednesday. En sevdiğim renk siyah. Ee, en sevdiğim yemek puding, kırmızı puding. Çok seviyorum, annem her zaman yapıyor. En sevdiğim ders matematik. Bu kadar. Yerime oturabilirim.
A, memnun olduk. Öğretmenim, öğretmenim bir saattir Güneş öğretmenim diye bağırıyor. Çişi gelmiş galiba baksanıza.
Gidebilirsin.
A, öğretmenim diyor.
<chuckles>
Sadece öğretmenim diyor. Ay, ne diyor?
Efendim, efendim.
Efendim Güneş. Benim bıyığım çıktı diyor. Ana! Biraz erken olmamış mı ya?
Ana! Ana! <chuckles>
Öğretmenim <chuckles> sizi göre göre bıyığı çıkmış galiba. <chuckles> Aynı bıyıktan var ikinizde de.
Bu arada Wednesday'in en sevdiği ders matematik olduğu için bugünkü dersimiz matematik.
Çok komik.
Hı?
Ana!
Ay.
<chuckles>
<laughs> Ay, en sevdiğim ders şimdi.
Wednesday.
Efendim.
Wednesday, biliyor musun ben de matematiği çok severim. İnşallah iyi arkadaş oluruz, iyi anlaşırız ya. Yanıma oturduğun için çok mutlu oldum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız.
Umarım, umarım.
Evet öğretmenim.
Soruyu bi soruyu bilen bir puan alacak. Tamam, şimdi bakıyorum ilk cevabı yazan bir puan alır.
Tamam öğretmenim. Hı hı.
Ee, onun daha yirmi.
Eee, heh, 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 heh.
E, ben hocam, ben varım.
Aha yirmi dört, yirmi dört. Doğru bilenler hadi bir puan alsın.
Ana!
Heh.
Herkes bildi. Öğretmenim parmak kal parmak kaldırmamız gerekmiyor muydu ya?
yirmi dört dedi. Parmak kaldırma mı? O ne demek?
Yani
He, par parmak
Hoca, hoca
Öyle,
kaldırınca sözel
daha
öyle.
başlanıyor.
isminizi vermedi ki Güneş.
Hı hı.
İsmini ver öyle yani söyle.
Hı hı.
Ha, tamam.
Tamam.
Evet hocam.
Evet, evet öğretmenim.
Tamam.
Başka?
Şimdiki şimdiki sorumuz arkadaşlar, eee, şöyle bir şey olsun.
Evet. A,
<chuckles>
yirmi sekiz artı otuz altı.
bu biraz zormuş.
Şimdi yirmi sekizi otuz sayarsak otuz otuz.
Evet. Evet.
Aa, ne yaptınız öğretmenim?
Kim o? Ben yazmadım gerçekten. Kim yazdı onu?
Ana!
Abuzettin ne?
<chuckles> Ben vallahi ben de yazmadım öğretmenim.
Sınıftan atacağım.
Eee, ay kaç ediyordu ya? üç, iki daha beş, altı, sekiz, on dört, beş.
otuz sayarsak kırk altı. Cevap galiba kırk dört.
Emm
kırk dört mü?
Eee, otuz dört, otuz dört de olabilir öğretmenim.
kırk dört mü?
Yok ya elli diyorduk.
dört mü?
Zaten zaten
elli dört.
elli mi?
bir zaten bir şeyi otuz altıyla topluyoruz.
elli dört evet.
Nasıl otuz dört çıkabiliyoruz ki?
He, elli dört öğretmenim ben elli dört diyorum.
<chuckles>
E, elli dört.
elli dört.
Evet elli dört.
Evet, doğru bildin.
Ha. Ana arkadaki arkadaşlar altmış dört diyor ya. Acaba yanlış mı bildik Wednesday?
Öğretmenim
He?
<chuckles>
yetmiş dört. seksen dört.
Eee, yetmiş dört.
Arkadaşlar hiçbiriniz bilemediniz. Doğru cevap bir
kırk dört.
Kaçtı?
milyondu.
bir
Anam yuh öğretmenim
<chuckles>
milyon mu?
ya. Tamam baştan toplayacağım. <gasps> Wednesday doğru cevap altmış dört.
<chuckles>
Biliyorum biliyorum.
<chuckles>
Tamam.
Cevap kırk dört.
Evet. Ana Abuzettin Kılıbacak kim yazıyor
Ya.
<laughs> Cevap altmış dört.
bunu ya tahtaya?
Ya.
Abuzettin kızmayacak mı?
<chuckles>
Ya siz
Ah,
Öğretmenim
kimden bahsediyorsunuz? Bu ne ya?
öğretmenim.
Heh.
Teneffüs oldu. Dışarı çıkabilir miyiz?
Öğretmenim bir şey diyeceğim.
Aha, teneffüs çaldı.
Teneffüste ben, eee, Wednesday'e okulumuzu gezdirebilir miyim yeni arkadaşımıza?
Heh, şöyle dolaptan.
Gezdirebilirsin, gezdirebilirsin.
Hah, Wednesday!
Hı. Bu artı çarpma.
Wednesday!
Efendim.
Şey, eee, istersen ben sana okulumuzu gezdireyim. Sen yeni bir öğrencisin ya, biraz okulumuzu tanıtayım.
Tamam bir dakika, birazcık işim var. Bir işim var, onu halledeyim. Şimdi bu çarpma ve toplama işine çok şey yapmam lazım.
Neden beni sevmedi hiç? O kadar da iyi davranıyorum.
O yüzden evet.
İkranur, İkranur.
Heh. Geldim.
Heh, geldin mi? Wednesday sana bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Sen neden bu kadar soğuk davranıyorsun bize? Ama biz kötü bir niyetle sana yaklaşmıyoruz ki.
Ben soğuk davranmıyorum. Sadece e, sadece böyleyim ben. Ben kendimi böyle seviyorum. O yüzden böyle davranıyorum.
Hımm, anladım. Tamam, istersen gezdireyim okulu.
E, gezdir bakalım.
Ge ister misin?
Hı hı.
Tamam, gel. Gel bakalım, beni takip et.
Wednesday.
Aha, öğretmenimiz bir şey diyor.
Geliyorum. Efendim
Öğretmenim?
Wednesday.
öğretmenim.
Bak, çok iyi arkadaşlarım var. Bak görüyorsun değil mi? Çok iyi arkadaşlarım var.
Görüyorum evet.
Evet.
Eğer onlarla tanışmazsan seni bu okuldan atarım.
<laughs> Şimdi şöyle.
<laughs> Öğretmenim şaka yapmayın.
<chuckles>
A, eee, şey Wednesday öğretmenimizin dişlerini gördün mü? Çok tatlı olmuş.
Evet
<chuckles>
<chuckles>
evet çok güzel. Tavşan gibi. <laughs>
Tamam gel. Öğretmenim ben Wednesday'e okulu gezdireceğim birazcık. Arkadaşlar siz de teneffüs yapabilirsiniz. Aha ben körüm diyor. Niye körsün ya? Ne oldu ki? Gözlerine bir şey mi oldu? Allah'ım. Hadi gel Wednesday gel.
Gözü yok harbiden de.
Gel Wednesday gel.
Evet hadi e, gezelim artık. <laughs> on beş artı on beş.
Bak şimdi burası müdürümüzün odası. Müdür şu an daha gelmemiş. O zaman girebiliriz. Aha, ama sen beni dinlemiyorsun galiba.
Evet evet dinliyorum dinliyorum.
Tamam.
Bak, iki gözüm iki gözüm de üzerinde bak.
Müdürümüz geldiği zaman biz de disipline gittiğimiz zaman evet.
İki gözüm de üzerinde.
E tamam
<chuckles> Hay
<chuckles>
tamam.
Allah.
Allah'ım ya.
Ay Allah'ım yarabbim. Neyse Wednesday sen bakma öğretmenimize.
Evet evet.
Öğretmenim siz sınıfa gider misiniz? Biz gezdiremedim sizin yüzünüzden.
Tamam, hadi gidiyorum.
Ha.
Burası neresi acaba?
Buraya öğrenciler giremez ama burası depo. Bak burada yazıyor öğrenciler giremez diye. Müdür görürse ceza verir. Sakın girme, tamam mı? Ama ben bazen yalnız kalmak istediğimde ve üzüldüğümde geliyorum.
Hı hı.
Burada ağlıyorum, rahatlıyorum.
Hı. Hoca da sana ceza veriyor.
Evet, ondan sonra bak bak burada tiyatro salonumuz var.
<laughs>
Kocaman ve çok güzel.
Hı hı.
Tiyatrolar olduğu zaman burada sergileniyor.
Buranın arkasında bir yer var mı? Aa, buranın arkasında değiştirme perde falan, kıyafetler.
İşte orada sadece perdeyi değiştirebiliyorsun. Evet. Gel gel sana spor salonumuzu göstereyim Wednesday. Gel. Gel Wednesday.
Geliyorum.
Koş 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 koş.
Hı, geldim. Ay bu papatya saçan arkadaş da var.
Wednesday bak burada fen sınıfı var.
Fen sınıfı. Hı hı.
Evet, burada da işte spor salonu.
İngilizce. İngilizce çok severim İngilizceyi.
Gerçekten mi? İngilizceyi ben de çok severim.
Evet.
Bak burası da bizim spor salonumuz.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenimiz bazen burayı değiştiriyor. Bazen yüzme havuzu, yüzme dersi olduğunda yüzme havuzunu açıyor. Çok yaşa Wednesday.
Hı hı. Hep beraber.
Bunun altında yüzme havuzu var Wednesday. Burası açılabiliyor.
Hı hı. Ee, peki buradan mı öğretmen yani şey yapıyor.
Ondan sonra Evet, öğretmen değiştiriyor, öğretmen değiştiriyor. Şimdi gel Wednesday, sana yukarı katı göstereyim.
Hı
Çünkü yukarı katta yemekhanemiz var.
hı.
Gel.
Hı. Şöyle yukarı kadar çıkayım.
Burasını zaten biliyorsun, bizim sınıfımız.
Evet evet biliyorum.
Hı hı. Wednesday, çişimiz geldiğinde burada tuvaletimiz var. Burası erkekler için, burası kızlar için.
Hı hı.
Buraya gidiyoruz.
Hı hı.
Ana müzik sınıfı bak arkadaşlar. Burada tiyatro ve şey var ya, e, müzik yeri.
Ah, en sevdiğim piyano.
Burada müzik yapıyorlar.
Ha, şöyle.
Sever misin gerçekten?
Evet. Hı.
Ana! Yalnız çok ses yapıyor. Bak Wednesday, burada da ders çalışma alanımız var.
Ay çok ağırdı baba.
Kitap okuyoruz burada.
Hı hı.
Çok güzel.
Daha doğrusu rahatlama alanına benziyor böyle.
Oturuyoruz. Evet ama öğretmenimiz dedi ki burada kitap okuyabilirsiniz. Ders çalışma alanı.
Evet.
Bak burada yazıyor.
Hı.
Ders çalışma alanı. Gördün mü?
Evet. Hı hı.
Tamam. Sonra burada da resim alanımız var. Eğer resme ilgin varsa isteyip gelip burada resim yapabiliyorsun. Ben de Wednesday'in W'sunu çizeceğim.
Çok güzelmiş. Ben burayı çok sevdim.
Sevdin mi gerçekten de?
Evet, burayı da çok sevdim.
Gel. Son olarak seni yemekhanemize götüreyim. Buradan gidiyoruz ve yemekhanemize geliyoruz. İşte burası da yemekhanemiz. Öğlen yemeği olduğu zaman yemeklerimizi buradan yiyoruz.
Hı hı.
Gördün mü?
Evet, çok güzelmiş. Evet evet. Heh.
Evet, şimdi dersimize geri dönebiliriz. Çünkü İngilizce dersi başlayacak. İngilizce sınıfına gidelim.
Yaşasın, İngilizceyi çok severim.
Koşun.
İngilizceye bayılırım.
Öğretmenim, biz İngilizce sınıfına gidiyoruz İngilizce dersi
Hı.
Geliyorum.
için.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam. Wednesday hemen yanına oturayım.
Hı.
Tamam. Herkes oturdu mu arkadaşlar? İkranur geç kalacaksın derse koş. Öğretmen kızmasın şimdi. Öğretmenim. Nerede kaldı bu öğretmen ya?
Hı.
Zil çaldı hala gelemedi.
Evet.
Hı.
Öğretmenim.
Eyvah, geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım.
<chuckles> Ana geldi öğretmen.
Hı.
Öğretmenim İngilizce dersi başlayabilir.
Evet.
Herkes burada.
Hı. Evet öğretmenim, başlayabilir.
Evet, tamam, başlayabiliriz çocuklar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Neyleri öğreniyoruz bu konuda?
Me- merhaba ne demektir onu öğreneceğiz.
Ne yapacağız öğretmenim? Tamam.
Şimdi
Ben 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 varım. Ben varım.
Ben, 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 ben. Öğretmenim Wednesday ile karşılıklı konuşalım mı?
tamam.
Ben varım.
Tamam, konuşun, konuşun.
Hı.
Tamam gel. Wednesday tahtaya gel.
Tamam.
Şöyle arkadaşlara dönelim.
Hı.
Şimdi ben sana İngilizce bir şey söyleyeceğim.
Hello.
Sen de cevap vereceksin. Hello, what is your name?
My name is Wednesday.
Eh, nice to meet you, Wednesday. My name is Aleyna.
Nice to meet you too. Nice to meet you too.
Ah, eh, Wednesday, eh, I am, I am ten years old.
How old are you?
What about you? How old are you?
Eh, I am also ten years old.
Aa, çok güzel konuştuk değil mi öğretmenim?
Eh.
Nasıl konuştuk?
Ben de ben de kabaca seksen.
<chuckles> Öğretmenim
<laughs>
<laughs>
ya. Şaka yapmayın. Öğretmenim bir de bugün renkleri öğretecektiniz, İngilizce renkleri.
Oturalım. Evet evet renkleri.
Şimdi
Evet.
My favorite color is black.
arkadaşlar İngilizce'de İngilizce'de mor demek Por diye okunuyor arkadaşlar.
Evet.
Por.
Por.
Por mu? Bir dakika
Por mu?
<chuckles>
ya.
Allah Allah.
Evet.
Hemen bilgi kitabı.
Emin misiniz öğretmenim?
İngilizce. Hayır öğretmenim yanlış.
Pink. Arkadaşlar pembe de pembe de pink.
Purple. Oho öğretmenim siz bütün renkleri yanlış sayıyorsunuz.
Bence de öğretmenim ya. Bir İngilizceyi öğrenin de gelin.
Benle Aleyna sayabiliriz bence yani.
Ya nasıl nasıl yanlış yapabiliyorum ya?
Ana!
Bakın red de, eee, red de red de ne demekti ya? Herhâlde sarı demek.
<chuckles> Wednesday.
Gelin biz anlatalım.
Tamam, ben oturuyorum.
Wednesday öğretmenin İngilizcesi bizden kötü. <chuckles> Öğretmen İngilizce öğrensek ne olacak?
Evet. Siyah e, black demek.
Siyah. Öğretmenim siyahı bari öğrenin.
Siyah black.
Üstünüzde çok var çünkü black.
Siyah black. Tamam, tamam. Bundan sonra siyah black.
Orange turuncu demek.
Ana!
Yellow sarı demek.
Ar Arkadaşlara sorsana biliyorlar mı? Arkadaşlara öğretmemiz lazım.
Red kırmızı demek. Tamam.
Şimdi
I hı.
Ee,
çocuklar arkadaşlarınızı dinleyin.
Ta İkranur.
Biliyor musunuz, bilmiyorsunuz.
İkranur'a sor bakayım siyahı öğrenmiş mi? Az önce söylemiştik.
İkranur siyah neydi?
İkranur siyah neydi? Bakayım yazabilecek mi? Diğer aha, black demek.
Black demek. Doğru.
Gerçekten de öğrenmiş.
Black.
Ee, sen arkadaşım sen. Ee, adı Revan'mış. Revan e, pembe ne demek?
Pembe ne demek Revan biliyor musun? Acaba biliyor mu? Çok merak ettim. Az önce Wednesday söylemişti. Pink demek.
Pink demek.
Çok iyi.
Evet.
Pink. Pink'miş
Ee, sen
Güneş de eee, sarı
demek ki.
arkadaşım Güneş.
sarı. Sarı, sarı ne demek Güneş?
Sarı ne demek?
Saçların gibi sarı. Bıyıkların gibi siyah değil. Yellow! Bildi gerçekten de. Şimdi
Arkadaşlar ama normalde saçlara yellow denmez. Saçlara mesela Güneş'in saçı şu an yellow değil. Blonde.
Evet, Irmak kaldı.
Evet.
Irmak'a da bir tane renk sorsana Wednesday.
Hemen. Ee, im, beyaz ne demek?
Eee, mavi. Mavi de olabilir.
Beyaz.
Mavi, mavi neydi? Eee, ben
Mavi kolay birazcık.
Mavi.
unuttum ya.
Ve hocam size ee, kolay bir renk olsun.
Maviyi biliyor musun? Altın rengi.
Altın rengi ne demek?
<chuckles>
Altın rengi mi?
Evet.
Evet.
Hı.
Ana!
Wow. Eee, altın rengi de bence gold.
Irmak.
Evet
Evet öğretmenim.
<chuckles>
doğru. Ay arkadaşlar neyse teneffüs çaldı.
I hı.
Ben yukarı gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar öğle yemeği vakti.
Ben de okulu terk ediyorum.
Öğretmenim biz öğlen yemeğine gidiyoruz. Ya öğretmenim niye okulu terk ediyorsunuz ya?
<chuckles>
Allah'ım yarabbim ya.
Çok zor bir şey ya.
Bu okuldaki en iyi öğretmen benim bence.
Arkadaşlıklarına bayılıyorum. Arkadaşlıkları çok iyi ama arkadaş olmak da istemiyorum bir yandan da. Hani tabii ki çok isterim arkadaşım olmasını ama.
Sizce bu okuldaki en iyi öğretmen kim? Size soru soruyorum. Sizce bu okuldaki en iyi öğretmen kim?
Öğretmenim. Oylama yaparız öğretmenim. Wednesday karşına oturabilir miyim?
Oturabilirsin. Ben şuradan elmayı.
Eee, ne yiyorsun? Elma mı yiyorsun?
Evet, sağlıklı besleniyorum ben. Yanında da meyve suyu içiyorum.
Öğlen yemeği gel öğlen yemeğini alalım. Bak öğlen yemeğinde böyle tabldot alman gerekiyor. Sonra tabldotunu masana koymalısın.
Kim bu?
Ondan sonra da oturmalısın.
Hmm. Bana da koyar mısın?
I hı.
Hmm.
Tamam, tabii ki de koyarım. Ben senin için de gidip alayım hemen tabldot. Şöyle koyayım önüne.
Hmm. Hmm.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hmm. Bundan sonra eve mi gidiyoruz?
Hıı. Oh.
Evet, bundan sonra eve gidiyoruz ama biz arkadaşlarla plan yapmıştık Wednesday.
Ah, geldim şöyle.
İstersen sen de gelebilirsin. Buradaki arkadaşlarla parka gidecektik. Sen de bizimle gelmek ister misin?
Bilmiyorum ya, ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar evden gittim, koltuğumu getirdim.
Lütfen gel, lütfen. <chuckles> Öğretmenim ya, Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Siz de yemeğinizi alsanıza öğretmenim. Ah, sizinkini de şuraya koyayım. Heh, yiyin öğretmenim.
Tamam, teşekkürler.
Allah'ım.
Neyse hadi gelin eve gidelim artık. Ben de gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum.
Ama Wednesday lütfen gel.
Telefon numaramı sizlere vereyim. Tamam, telefon numaramı vereyim, öyle
Arkadaşlar Wednesday gel diye zıplayalım.
Okulda mı?
yaparız.
Okulda telefon mu?
Wednesday, Wednesday.
Okulda telefon mu? Yasak, yasak.
Evet. Wednesday lütfen gel. Wednesday lütfen gel.
Evet peki gelirim ama yani sizin kadar çok oynamam. Ben çok oynamayı sevmiyorum.
Tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Öğretmenim yarın görüşürüz.
Hı,
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz.
neyse hemen şurada e, İngilizce çalışayım. İngilizceyi çok seviyorum.
Ama Wednesday İngilizce çalışma.
Hmm.
Şimdi ders zamanı değil. Şimdi oyun zamanı. Hop, parka gidiyoruz arkadaşlar, gelin.
E, tamam tamam oyun zamanı falan ama ben çok oynamayı sevmiyorum dediğim gibi.
Salıncak kapmaca, salıncak kapmaca.
Hı, neyse ben de şurada oturayım da izleyeyim onu.
Allah. Ben kapacaktım onu ya. Aşk olsun. Irmak kaptı.
Hı, hı.
Neyse. Wednesday gel istersen benim kaptığım salıncağı sana verebilirim.
Yok hayır, sen sallanabilirsin.
İster misin?
Yok gerek yok. Ben sallanmayı çok sevmiyorum.
Ya ama Wednesday çok mızıkçılık yapıyorsun. Gel işte, gel seni sallayayım. Bak çok eğleneceksin, gel.
Of.
<chuckles> Eminim çok eğleneceksin. Bak şimdi sallıyorum.
Hı.
Hazır mısın?
Hadi hazırım.
Güzel değil mi? Güzel değil mi? Hop.
Güzel güzel evet. Hı.
Ya Wednesday neden eğlenmiyor acaba? Arkadaşlar bir gelir misiniz? Wednesday haricindeki arkadaşlar gelin yanıma. Gelin, gelin, gelin. Arkadaşlar Güneş, Irmak, İkranur, Revan. Neden Wednesday bize böyle davranıyor? Neden mutlu değil? Merak ediyor musunuz acaba? He? Ben çok merak ediyorum. Ay ne? Sen de uçuyorsun arkadaşlar. Çok eğlenceli aslında. Onun da eğlenmesi lazım. Bizim gibi mutlu olmasını istiyorum ben.
Oh.
Sizler de istiyor musunuz? Onu mutlu etmenin bir yolunu bulmalıyız. Dondurma herkesi mutlu eder. Dondurmaya ne dersiniz? Wednesday.
Efendim.
Dondurma sever misin?
Severim. Yani evet.
Hadi gel. Hadi gel sana dondurma alalım. Koşun koşun arkadaşlar. Dondurmaya hayır diyecek kimse yoktur zaten. Dondurmacı.
Hı.
Dondurmacı. Ana dondurmacı nerede ya?
Eee, şöyle, şöyle hemen geleyim.
Bakayım.
Şöyle işime de gideyim.
A, bizim tonton dondurmacı amca nerede? Heh, geldi. Dondurmacı amca. <chuckles> Ay Allah'ım o da Biz geldik yine.
Efendim, efendim.
Yanımızda yeni bir arkadaşımız var.
Merhabalar.
Bak adı Wednesday. Ona hangi dondurmayı sevdiğini sorar mısın?
A! We Wed Wednesday mi? Hayatımda ilk defa böyle bir
Evet.
Evet benim adım Wednesday.
ad duydum.
Heh, evet onun adı öyle. Ana ışık kapandı. Arkadaşlar ışığı kapatmayın karanlık oluyor ya. Wednesday neyli dondurma seversin?
Hah, tamam.
Ben limonlu dondurmayı çok severim aslında.
Limonlu yok dedim sana. Limonlu yok.
<chuckles> Ama dondurmacı amca sen tatlı ve şebelek bir amcasın. Lütfen her dondurma var sende.
Doğru.
Aha.
Evet, evet.
Bunu.
Ben şaka yaptım zaten. Şaka şaka.
Gel Wednesday gel istediğini seç. Arkadaşlar yamyam gibi yemeyin ya.
Şu mu limonlu?
Herkes şöyle ucundan alsın işte bak. Ben de zaten Antep fıstıklı seviyorum.
Tamam. Ben limon dondurmamı alayım şuradan.
Aldın mı?
Hı hı hı.
Ama yani bütün dondurmaları da yediniz ama ya.
Heh. <chuckles> Arkadaşlar ya dondurmacı amca bize kızıyor. Dondurmacı amcaya hemen ben parasını vereyim. Bıdıdıt. Hop tamamdır.
Hı hı.
Gelin arkadaşlar yiye yiye eve gidelim.
Tamam. Artık eve mi gitsek acaba?
Tamam eve gidelim hadi. Yürüyün arkadaşlar evimize gidiyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz dondurmacı amca.
Evime gideyim şöyle.
Wednesday. Wednesday. Hiç beni duymuyor ki.
Efendim.
Wednesday. O kadar her şeyi yaptık. Parka gittik. Çok eğlendik. Dondurma yedik ama hala yüzün gülmedi. Gerçekten de neden bu kadar üzgün olduğunu çok merak ediyorum.
E, tamam, eğer çok öğrenmek istiyorsan bugün e, saat e, tam on dört otuzda benim evime gel.
Tamam. Diğer arkadaşlar da gelebilirler mi?
Evet evet gelsinler. Ha, şöyle.
Tamam arkadaşlar on dört otuzda Wednesday'in evinde buluşacağız, tamam mı? Şimdi herkes evine gitsin. Ben telefonla sizi ararım. Görüşürüz kankiler.
Hı, evime gideyim şöyle.
Dondurmanı eritme Wednesday, dondurmanı eritme.
Evet evet bitirdim zaten dondurmamı.
Hı.
Hı.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay.
Heh, evime geldim. Şöyle kapımı da kilitleyeyim. Annem nerede? İşe gitmiş. Şimdi tek başına kal bütün evde. Şuradan çikolata alayım, odama gireyim. Of of, çok sıkıcı böyle tek başına kalmak. Anca bu iskelete sarılırım zaten. yedi yirmi dört YouTube'dayım zaten. Of yeter artık. Anne. Ay şey zil çaldı. Ay merhaba küçük çocuk, nasılsın? Bir şey mi istemiştin?
Senin evde iskelet gördüm.
He o e, heykel heykel istersen sana da verebilirim.
<chuckles>
Heykel ister misin?
<chuckles>
Gel bak burada.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Gel.
Wednesday.
Merhaba.
Wednesday merhaba, merhaba. Ya bu küçük çocuk bizim mahallenin çocuğu. Merak etme, o herkese şaka
Hı hı.
<chuckles>
Evet evet hadi gel küçük çocuk, gelin gelin.
yapar öyle. Girebilir miyim?
Küçük çocuk gel içeri, sana iskelet vereyim.
Sen de gelebilirsin.
Bak silah sat sahte bu silah, sahte.
Hangisini istersin?
Bak.
Tamam tamam.
Saatte.
Bunu ister misin?
<chuckles>
Tamam.
Dur hemen şu sana vereyim. Ha, al bakayım.
Hı hı.
Al bakalım bunları.
Arkadaşlara mesaj attım ben de.
Teşekkürler
Geliyorlar. Wednesday, diğer arkadaşları da kapıyı açar mısın?
Efendim.
Geldiler hepsi.
Evet evet gelebilirsiniz, kapı açık.
Heh.
Aleyna, Aleyna.
Kapı açık arkadaşlar gelin.
Bak bedavadan iskelet aldım.
Efendim?
Hı, şöyle yukarı şey yapayım.
Git evine koy hadi onu. <chuckles> Mutlu ol.
Yes.
Hı hı.
Arkadaşlar benim odam yukarıda. Hı.
Tamam gidelim. Ay çok merak ediyorum.
Burası benim odam.
Wednesday. Tamam. A, çok güzelmiş odan. Biz nereye yere oturalım mı?
E, isterseniz yatağa da oturabilirsiniz, fark etmez.
He?
Tamam, oturalım o zaman. Ay, nasıl oturacağım ben ya?
Hı.
Heh, hop oturdum.
Hı.
Tamamdır. Evet, Wednesday'i çok merak ediyoruz gerçekten de.
E şimdi benim hikayem şöyle. İlk öncelikle benim babam bir doktor ve bu yüzden sürekli şehir değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ee, bundan bir önceki şeyimde apartmanda bir sürü arkadaşım vardı.
Evet.
Beraber çok eğleniyorduk fakat birkaç ay bile sürmeden babamla taşınmak zorunda kaldık. O yüzden bu şehre yerleştirdik.
Hı hı.
Ben de sizinle arkadaş olmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü sizinle arkadaş olursam çok iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. E, gene taşınırsak yani ne olacak? Sizinle ayrılmak zorunda kalacağım ve bu beni gerçekten çok üzecek. Şu anda gerçekten öbür arkadaşlarımı çok özlüyorum.
A!
Sizi de böyle özlemek istemiyorum.
Anladım Wednesday. Ya, Wednesday bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şuraya düşüyorlar ya. Wednesday'cim şimdi ben diyorum ki yani gerçekten de çok üzücü bir durum senin için ama belki baban bu sefer burada çok uzun süre kalır ve biz de seninle beraber çok güzel günler geçirebiliriz. Eğer gerçekten bir gün ayrılmak zorunda kalırsan da beraber mektuplaşabiliriz, birbirimizi görüntülü arayabiliriz ve beraber kavuşacağımız bir gün için böyle birbirimizi bekleriz. Büyüdüğümüzde yine buluşabiliriz ya da ailelerimiz bizi tekrar buluşturabilirler. Ne dersin? Arkadaş olmamak bence çok kötü. Bizimle arkadaş olmanı istiyorum.
Ben bu fikre bayıldım gerçekten. Neden daha önceki arkadaşlarımın aklına gelmemiş ki? Ya telefon numaranız ne acaba?
Evet, bak.
Heh, sıfır iki yüz yirmi iki sıfır beş.
Hemen vereyim. Bak herkes herkes A, bizim grubumuza ekleyeyim mi seni?
Evet evet ekleyebilirsin.
Bak. Arkadaşlar Wednesday'i bizim grubumuza ekledim. Artık bir yere gittiğimizde onu da çağırabiliriz. Hep beraber güzel günler geçiririz, değil mi Wednesday?
Hı. Ya evet evet çok güzel günler geçiririz. Aslında biliyor musunuz? Benim en sevdiğim renk sarı. Sadece kendime düşkün yalnız bir kız olduğum için siyah daha kapalı oluyorum. E, sizin sizin şekliniz çok güzel.
A!
Sizin kıyafetleriniz çok güzel. Acaba hani bir yere mi gitsek? Hani bana da mı kıyafet alsak sizinki gibi güzel güzel?
A! Bir şey diyorum. Çok güzel olur, çok güzel olur. Artık siyah zaten seni çok böyle solgun gösteriyor. Belki kıyafetlerini değiştirmek sana güzel bir hava katar. Ne dersin? Saçların da ortaya çıkmış olur hem böylelikle.
Evet evet çok güzel olur. Benim saçlarım biliyor musunuz?
Tamam.
Sprey boya. Normalde benim saçlarım kahverengi renkte.
A, gerçekten mi? Ama bu hâli de çok güzel.
Evet.
Sen her hâlinle güzelsin bence. Bu arada ben gözlüklerimi taktım.
<laughs>
Evde çünkü okuldan gelince gözlüklerimi takarım. Öğretmenim gözlerin dinlensin diye takman gerekiyor demişti. Doktora da gittik. O yüzden ben normal zamanda gözlüklüyüm. Nasıl olmuş?
Ay çok güzel olmuş. O zaman artık yani gidebiliriz bana bir şeyler almak için ama eğer bu videoya on bin like gelirse bunun part ikisi gelecek.
Heh. Tamam. Heh.
O zaman bana kıyafet alırız bence.
Tamam, istersen o zaman şimdi gardırobundan bir şeyler giy bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Evet evet gardırobumdan bir şeyler giyeyim.
Gel.
Ee, şunu giyeyim, şunu giyeyim.
Giy bakalım.
Şimdilik bu kıyafetlerimi giydim. Saçlarımı da beraber yaparsak bence çok güzel olur.
Evet, harika olmuşsun. Yüzündeki gülümseme de sana çok yakıştı Wednesday. Hadi bakalım o zaman.
<laughs> Hadi gelin aşağı inelim.
Ana, kim geldi? Kapı çalıyor.
Kim geldi?
Kapı çal <chuckles> Her zamanki gibi küçük Orçun basıyor.
Heh. Hı? Ay merhaba küçük Orçun. Sana şeker vermemi ister misin? Al bakalım.
Ana, çikolatalı şeker.
Yes.
<chuckles> Yaşasın.
Yes.
Eee, şey, Wednesday
Al meyve suyu da vereyim. Efendim?
biz burada genellikle top falan oynuyoruz bizim kapının önünde. Sen de bizimle istediğin zaman oynayabilirsin.
Evet çok
Aha.
Hatta bir keresinde ben bir keresinde ben çok sert
güzel olur. Hadi gelin dizilin o zaman.
Tamam.
vurmuştum. Şu karşıda bir tane ev var ya. Oraya gitmişti, cam kırılmıştı.
<chuckles> Vallahi gerçekten o dediğini yaptı.
<laughs>
Hı hı.
Hoppa.
Ay hadi gelin o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşça
Like
Bay bay. Bay bay bay
kalın.
like like.
bay bay bay.
Bay bay.